Yine öyle bir sabah uyandın ki içinden bu ne be dünün aynısı diyorsun değil mi? Hayat evde durup mutluluğu beklemek için çok kısa. O yüzden kendine bir iyilik yap ve bugün dışarı çık. Tanımadığın birine gülümse mesela.
Ne gülüyor lan bu? Ne gülüyor lan? Lan!
Telefonundan kaldır kafanı. Dünya o ekranlardan ibaret değil. Etrafına bak. İnsanlara bak. İyilik yapmaktan asla çekinme. İnsanlara yardımcı ol.
Abi para ver para.
Veya ne bileyim arkadaşlarınla buluş. Onlara birazcık vakit ayır. Kendine de vakit ayırmayı unutma. Alışveriş falan yapabilirsin mesela. Oha, onun fiyatı ne olmuş öyle daha geçen hafta. Neyse. Olsun. Moralini bozma. Dünya iyi insanlar hatırına dönüyor. Bunu aklından asla çıkarma. Ya da çıkart ya. Sen gir abicim evine. Gir, kapat kapını. Aynen kilitle bir de güzelce. Sen iyisi mi evinde kal. Bir yere de çıkma. Gerçi ev demişken kiralı.